Cuma namazını eşeğine tercih eden adamın ibretlik hikayesi. Adamın biri bir gün eşeğine buğday yükleyerek değirmene doğru varır. Eşeğin sırtındaki buğday çuvallarını indirir. O esnada eşek kaçar ve kaybolur. Eşeğin peşine aramaya koyulsa cuma namazını kaçıracak. Sıkışık bir anda komşusu gelir ve ama sırası sende, hemen toprağına su ver der. Sıranı kaçırırsan bir daha sana sıra gelene kadar tarlan kurur der. Adam cuma namazını kaçırmamak için eşeğini aramaya koyulmamışken bir de tarla işi çıkar. Dünyalık geçim bakımından da bu iki işte çok mühim bir iştir. Eşeğin peşine düşmezse tamamen kaybolacak. Bu ki köylü eşeksiz geçinemez. E, tarlası sulanmazsa da tarlası ziyan olacak. Bu da o köylü için bütün yılı açlıkla geçirmesi demek. Ayrıca buğday çuvalları da değirmende. Adamın sırası gelince öğütülüp evine götürmesi lazım. Hangisini yapayım diye düşünürken cuma vakti gelir. Adamın aklına Allahu Teala'nın kesin emri gelir. Cuma ezanı okunduğu zaman dünyalık işlerinizi bırakıp Allah'a ibadet etmeye koşunuz. Cuma'dan çıktıktan sonra işlerinize koyularak yollardan geçiminizin peşine düşünüz. Cuma suresi dokuz ila on birinci ayeti kerimeler. Velhasılı adam tüm işlerini bırakıp camiye koşar. Dünya işlerinin kafa yoran düşüncelerini bir kenara bırakarak camiye gider. Namazını kılar ve dışarı çıkar. Adam bir de ne görsün? Namazdan önce kafasını yoran, neredeyse cuma namazını kaçırmasına sebep olacak bütün işler tamamen hallolmuş. Şeyi eve dönmüş. Buğdaylar öğütülmüş, tarlası sulanmış. Sofrayı kurmuş, adamın dönmesini bekliyor. Adam tabi şaşırır, kadın da hayretle olayı anlatır. Adamın biri değirmene gitmiş. Kendisini sanarak bizim buğdayları öğütmüş. Yanlışlık yaptığını anlayınca çuvalları bize göndermiş. Eşek de az önce kendiliğinden eve geldi. Komşunun tarlasını doldurup taşıran su bizim tarlaya da akmış, tarlamızı sulamış. İşler gördüğün gibi böyle yoluna girmiş. Buradan anlayacağımız sonuç şu: namazını ihmal eden kimse derdine, sıkıntısına başka sebep aramasın. Gelin bir de dua ile bitirelim. Allah'ım beni ve neslimden gelecek olanları kıyamete kadar namazını ihlasla, samimiyetle kılanlardan eyle. Dünyamızı da ahiretimizi de güzel eyle. Gönüllerimizi İslam'la, imanla zengin kıl. Senin rızana ulaştıracak hayırlı işler yapmayı bizlere nasip eyle Allah'ım.